Arkadaşlar yılın son videosuna geldik. Bugün para dağıtmaya çıktığım bir video. Neden? Berekettir. iki bin dört
Berekettir.
Noel Baba.
bereketli gelsin. Futbolun mister Beast'i.
İşte bu.
Bu kadar basit. Bugün üç etaplı bir oyun oynayacağız. Her etapta dört haklar olacak. Her gol başına iki yüz T L veriyorum.
Paraya doyacağız.
Sırtsın.
Ama arttır iki yüz lirayı beş yıl sonu ya.
Oğlum her hafta yaptım. Ben ya konuşayım bir.
Yıl sonu.
Oğlum iki yüz çarpı dört sekiz yüz yapıyor.
Hocam iki yüz çarpı dört sekiz mi yapıyor?
Evet. Evet. Oo.
beş hak ver. beş hak ver.
iki yüz elli T L.
beş hak ver. beş hak ver.
iki yüz elli beş hak veriyorum.
Tamam bravo.
bin çarpı beş.
Arkadaşlar ilk etapımız gelişine şutla videoya başlıyoruz.
Kontrol şu.
Gelişine şut.
Para!
Çok mankenlerle yarışırız güzeliz.
Topları alayım. Topları alıyorum. En büyük top kimdeyse araba onda.
Güzel.
Araba hangisindeyse en büyük top o.
Haydi hocam.
Haydi.
Türkiye'ye para kazandıran futbol kanalı Emirivriv.
Vur paraları alalım. Oo!
Ay!
<laughs> İki süper hareket.
Güzel. Ay! Aynı ben.
Kardeşimizin paraları gitmesin diye üstüne vuruyoruz işte.
Bu uçuş kaç kuruş?
Ben elli lira veririm bu kurtarışa.
Biz beş lira vereceğiz sana.
Abi nerede top gözüküyor? Aa şurada bak bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada bunu bilerek dışarı attım.
Eksi bakiye.
Vur, bir tık vur.
Aa.
Adamın canı yandı.
Harbi vurmaktan zor.
Uf mu oldu abi?
Arkadaşlar video iptal.
Canı acıyor.
Evet dört geldi. Hala hanede sıfır T L var.
Ay!
Abi bu adamın ayakları çok temiz ama bugün bir şanssızlığı var ve üçüncü videonun vermiş olduğu yorgunluk var. Evet.
Ya Emir bana dedi ki abi gözünü seveyim atma. Kredim devam ediyor. Param yok.
Son hak. Harbi iki yüz al be. Emre hocamın para ağacı çıkıyor.
Aa.
A a a a.
Oğlum sen demedin mi videodan önce abi param yok ne olur gol atma diye.
Abi niye onları biliyorsun? Bunu niye bugün söylüyorsun?
Ben söylemeyecek miyim?
Vay efendim
Pardon.
Hayır.
yeni kiraya çıktım da yok efendim çok
Ya oy.
Ah!
kiralar pahalanmış da.
Ah!
Oo, para vermiyor dedi abi.
Kasıtlı hata kasıtlı.
Oo. Çık. Oha.
Benim üzerime oyun oynuyorsunuz. Ben böyle bir adam değilim.
Bir şey oldu mu abi?
Ben böyle bir adam değilim.
Yuh. Yuh.
Ambulans!
Kanıyor.
Ambulans!
Ne yaptım? Ne yaptım?
Kanıyor. İkinci benim. Benim iki ve salı günü uğrum var. Neden sizce çok seviyorum. Sol doksan paramparça. Toni Kroos.
Ay! Ay! Geldi.
bir de sıfır.
Samko!
Oo!
Not today hoca!
Çok iyi kurtarıyor. Çok iyi kurtarıyor. Çok iyi kurtarıyor. Bugün gaza gelmiş.
Para lazım yapma, para lazım bak.
Para vermeyeceğim diye bir anda Muslera'ya dönüştü ya.
Aynı formasıyla
Evet abi bu ne ya?
eksi yüz dört geliyor.
Abi ya çok kolay ya. Yani çok kolay kurtarıyor, kafayı yiyeceğim.
Ayak içini boş ver, bir ayaküstü zınk.
Evet evet.
Al!
Çok sek, top çok sekti.
Abi bu video niye kimse para kazanamıyor?
Çok zor çünkü.
Geç kalene geç.
Acaba niye kazanamıyor? Biz Toni Kroos muyuz gelişini atalım?
Bir şey söyleyeceğim. Bu video kimsenin para kazanamaması şaka mı?
Bizim kramponlar şaka mı?
Bir şey söyleyeceğim. Yorumlara yazar mısınız? Bak Kerem Hoca'nınki çok güzel. Samet'inki çok çirkin değil mi?
Ya neresi çirkin ya?
Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Bu arada şu an kimse para kazanamadığı için çok mutsuzum.
Geldi.
At beş tane hadi.
Geldi.
Hiç inanmıyorum ya.
Bu arada dışarı atanlara harbi ceza verelim ya.
Bir eksi elliden başlayalım.
Harbi eksi elli. Şu an eksi yüz T L'sin, eksi elli T L'sin.
Hayır, hayır şu an oldu. Bilseydim atmazdım.
Bunu bilip bilmememiz mi var ya?
Hayır abi yok, hayır lütfen.
Bize böyle bir şey söylenmedi.
Bana para vereceksin.
Yok hayır, ben para...
Tamam, şu saatten sonra kabul mü?
Tamam. Okey. Para kazanmaya geldim çünkü.
Tamam.
Para
Şimdi bir
Para mı?
gelmeye değil.
şey diyeceğim.
Para mı sekti bu?
<laughs>
Hayır, Kerem Hoca'nınki de saymasın da. Sana şey, para kazanacağımızı.
Para kaybettik. Sen izleyeceğin filmi.
Hazır.
Hafif yavaş at.
Çiçek gibi.
Ben sayılmam. Ayaküstü mantıksızmış oğlum.
Hoca.
Ayaküstü mantıksız, ayak içi mantıksız.
Çok sekiyor. Gitmedi, gitmedi, gitmedi. Gitmedi, gitmedi, gitmedi. Dışarı çıkmadı.
Adam secdeye durdu ya.
Ya şurada bir kontrol şut olaydı.
Lan kendin dedin olmasın diye. Allah'sın.
Ya şaka gibi adam elini şöyle yapsa kurtarıyor zaten. Almış kendini küçücük kaleye, bize şut çekiyor. Yok.
Hazır.
Bu ne ya? Of! Sen geç Furkan amcam, ver ben çekeceğim ya. <laughs> Allah Allah. Para para istiyoruz biz ya.
Gerçekten bu kadar. Neden böylesin?
Ya tamam al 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 al. Al tamam.
Tamam, o zaman benim gönlüm el vermedi. Kontrol şut yapıyorum. Herkesin sadece üç hakkı var.
Evet.
iki yüz elli T L'den açıyorum.
Ama
Oo, patron büyük oynadı.
Tamam mı?
budur, budur.
Tamam, buraları hızlı geçeceğim çünkü videonun izlenme değeri yok şu an.
Düştük. Yok, buraları şey time lapse.
Bu ne hocam?
Time lapse at.
Evet.
Buraya sadece on beş, on beş x speed atacağız.
Aynen.
Ya Rüçhan daha çok yoruldu ya.
Ne gol attık be. Ulan kayıtlardan inşallah silmemişlerdir.
Arkadaşlar üç hak çok olur, video uzar. iki hak veriyorum, gol başı beş yüz lira.
Of ya tamam.
beş yüz.
beş yüz mü?
Be iyi
Tamam.
Evet, tamam.
tamam beş yüz değil.
Okey.
İyi.
Of ya tamam. Hemen elini aldı.
<laughs> Tamam oğlum.
beş yüz.
Abi bari havadan at.
Aaaa, bu bir.
beş yüz lira.
beş yüz.
Aldın mı beş yüzü?
Şu beş yüz geliyor. Tam şuraya beş yüz lira istiyorum senden.
Helal olsun hocam.
Çıkışta yemek yeriz. Çok iyi oldu bu.
Gönlüm, gönlümden çıkan eli beş yüz liraydı.
Bir şey diyeceğim.
Oha, gördün mü sen?
Meteor mu bu?
Evet, bu ne böyle? Bu adamın teknik şaka mı?
Geliyor. beş yüz lira için geliyor.
Gol olmaz.
Oy!
Benim cebimde yok, cep bank hesabım onda var.
Bir şey diyeceğim. Alkışlayamıyorum ama çok güzel goldü.
Kardeşim beş yüz beş yüz akşam.
beş yüzden o da olayı.
Sen bu videodan zararlı çıkacaksın oğlum.
Aa!
Olsun olsun.
Olsun.
beş yüz temiz temiz temiz.
beş yüz iyidir aynen. Kerem hocam bir beş yüz de senden
beş yüzde
En azından
alırsak.
ben. Ama şimdi yüklendik.
taksi parası çıktı eve.
Aynen öyle.
Atasım yok. Ama yüklendik.
Hoca!
Akşam size bir cookie yaparım.
Yes! <laughs> Bundan daha çok mutlu oldum.
Oy!
Aaaa!
Bak şu ekip, şu ekip, şu ekip bin beş yüz.
Yes.
Bizi bir bin beş yüz kazanmışız gibi çek.
Oy!
Oo!
Oo! Bu adam O da abartı olurdu.
Olsun. beş yüz, beş yüz, beş yüz ideal.
O adamda da var o kurtarış, güzel.
Mevla'yı beğenmemişler başta, götlük yapmışlar. beş yüz duyunca hepsinin ayakları alev attı. Özellikle Samet ve Kerem hocam. Ben bir Kaan'la şurada bir şey konuşacağım, geliyorum. İkinci etaba geçeceğiz. Kaan bu arada ilk golleri cidden bilerek yedim. Kayıtta göster Kerem.
Zaten gördüm ben de.
Ciddi söylüyorum sana, elimi çektim.
Elini çek.
Neden biliyor musun? Şimdi sevindireceğim onları. Son etapta bütün paralarını alacağım. Haberleri yok. Sanıyorlar ki gol attılar o. Arkadaşlar şu anda geliyor herkesin parası bir anda ekrana. Kafanın sarının üstüne çıktı. Zınk, zınk, zınk. beş yüz, beş yüz, beş yüz, bin beş yüz. Hocam bu arada böyle üstüme gelme. Hoca! Kabul et!
Emir sakin ol. Emir sakin ol.
Boynuz kulağa geçti Aslan Bey. Attığım her çalımdan sonra kulübeye bak.
Bakarsam top oynayamam Aslan Bey.
Evet, şu an ikinci etap free kick etabı. İki kişi baraja geçecek. Bu arada barajda adam madam, bak barajda böyle götlük yapan olsa harbi parasını vermem, ayıp eder. Baraj harbi baraj olacak.
Doğru.
Bu ayıp ama bak.
Ben bilmem.
Baraj şöyle yaparsa eksi yüz.
Ne alaka
E biz de
Evet abi, evet evet.
o?
kendimizi koruyacağız belki ama.
Hakkaniyet, adil, adalet.
Hayır.
Arkadaşlar baraja geçecekler. Herkes sağ ayak değil mi burada?
Evet.
Emre abi ikisini de kut.
Ben ikisiyle de vururum.
Bak ne dedi bak daha ağzımdan çıkmadı bak.
Ben de ikisine vururum.
Ama ikisiyle mesela solla atarsam beş yüz değil bin isterim.
<laughs> Lan ne para çözdü tayfaya düştü.
<laughs> Evet değil mi bu arada?
Emre abi ev...
Öyle çağırdı.
<laughs> Tamam.
Hocam eve gideceğiz. Paralar.
Sağ ayakla şuradan ben şimdi ayarlıyorum. Free kick kitabına geçtik. Her gol iki yüz lira abi.
Sen neden ayarlıyorsun?
Babayım.
Babayım.
Arkadaşlar free kick'te hepsini üç hak veriyorum. Evet şimdi kendi usulümce barajı ayarlıyorum.
Kapansın.
Oh!
Ben bu frike hazırlanırken siz de Emir abinin videosunu beğenmeyi unutmayın.
Baraj çok güzel ayarlamış.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Samet yapışsana.
Sol taraf bomboş. Ben mi görüyorum?
Emre hocam. Tamam, ben bir tamam, bir
Kapattılar. Fark etti kaç.
Fark etmedi, kaç. Kaç, fark etmedi.
Çok güzel, harika. Haydi baraj. Ciddi ya.
Barajdan sekiyordu be.
Baraj bana oynuyor. Hayırdır lan?
Vallahi billahi arı vardı bak. Arıyı şey yapmaya çalışıyorum.
Ka a- hemen kalkarsan üç yüz.
Sana bir hak daha.
Çok kötüydü.
Minimum iki gol.
Lan oğlum. Lan oğlum.
Hemen beş yüz istiyorum hemen.
Niye böyle bir şey yaptın?
Yok, o bir öncekinde o cepti, şimdi bu cep.
Bu kadar mesafe mi?
Gerilmedim bile, kamera kayıtlarında var.
Kanka ağlama, goldü.
Abi gerilmelik bir şey yok. Adamın ne yaptığını gördün mü sen? Replay var.
Adamla bir alakası yok ki. Adamın bu tarafından geçti zaten.
Hocam ben oraya barajı verip koyuyorum. Adam böyle yaptı.
Abi adamın adamın bu tarafından geçiyor zaten.
Beyefendi ben kafamı şu kadar indirdim ya.
Barajlık bir şey yok ki. Bu sayılmaz bu arada.
Bana ne? Bana ne?
Ama eliyle dokundu.
Barajdan seçiyorum. Baraja vurdum.
Penaltı o zaman.
Vurmasaydın.
Penaltı o zaman eliyle.
Yok ben
Vurmasaydın barajı o zaman.
Eliyle dokundu. Eliyle dokundu ama.
Vurmasaydın barajı. O seni elinden aldım.
Açtı kolunu açtı.
Ne?
Aa!
Karıyor, karıyor.
Normalde üç hak mı?
Evet.
O zaman benim iki hakkım daha var. Kanka elini açtı. Elini açmış olmasa.
Tamam hadi iki hak.
Ya hayır ya.
Tamam. Ver. Biraz çocuk eğlensin diye.
Of ne zor bir toptu be.
Bunu ters ayakla vuracağım. Para vermeyecek diye. Para ver bize.
Paramı geri ver, paramı geri.
Şimdi dese bir şut atın. Herkese bir hak beş yüz T L. Herkes atmazsa adam diyoruz. Bir iki hakkı daha var beş yüz T L.
Ne friki hocam?
Ne oldu lan? Ne oldu ne oldu?
Oğlum.
Emir iyi misin?
Ha?
Dur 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 dur. Emir iyi misin?
Avare.
yedi yüz T L, beş yüz, beş yüz. Arkadaşlar sonra tabii şuydu. Topladığınız parayı penaltı ikiye çarpacaktık. Her attığınız gol başına.
Üç.
iki.
Üç.
Ya abi iki ya.
Üç ya.
iki abi, o kadar zengin bir adam değilim ben. Gönlüm zengin de.
Üç, üç.
Abi iki, çünkü nedeni şu. Örnek veriyorum. Kerem hocam attı bin ya. bin ikiye katlanıyor. Anladın mı?
Hmm.
Yani üç bin T L oluyor.
Öteki türlü ben ödeyemem size o paraları.
Ha iki bin lira.
Ya bu adam gerçekten kabile reisi.
Ya bir şey değil. Hadi başlayalım videoya.
Başlayalım. <laughs> Ha durun. En önemli detayı söylemedim. Rus ruleti misali. İstediğin zaman çekilebilirsin. Ben tuttuğum an paran gider kanka.
Ha tamam. Tamam.
Okey.
Arkadaşlar son kez söylüyorum. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz.
Pilavdan dönenin.
mister Beast gibi yapayım ya. Evet Samet, şu an tam tamına beş yüz T L'm var. İstersen gidebilirsin, istersen paranı katlayabilirsin. Allah'ın belası hemen gitti. Gel buraya.
Gel gel.
Ben ben kaçırıyorum.
Tamam.
Direkt eleniyorum.
Hı hı.
Bir keyfi yerine gelsin. Tamam mı? Orada siz artık benden sonra bam güm bam güm şey yapıyoruz. Bu parayı sonra bir bölüşürüz. Bir şeyler olur.
Ben okeyim.
Ya tüh ya, nasıl kaçırdım ya?
Yok. Aa, Allah kahretsin.
Aa of ya.
Allah kahretsin.
Bravo kale senin.
Çok iyisin lan. Keşke bu kadar iyi kaleci olmasa.
Ben hayatımda böyle mükemmel bir kurtarış görmedim ha.
Bir şey diyeceğim.
İşin içinde para varsa dostunu bile satacak.
Bunu destek ver.
Siz şaka mısınız oğlum?
Yok yok yok.
Siz şaka mısınız?
Bu yok bu yok.
Devam devam devam. Kaleciler döndü.
Eleyim mi lan şimdi hepinizi he?
Kaleciler döndü ama.
Eleyim mi şimdi?
Abi bir hak daha ya.
Ben tutacağım dedim abi.
Abi bir hak daha, bir hak.
Tamam. Herkese bir hak daha.
İşte bu!
Son hak. Ama bu sefer şöyle her gol üç yüz T L. Öyle iki ile falan yok. Hakkı kaybettiniz çünkü.
üç yüz ikiye.
Para olsun yeter.
Hayır. Ka- Kaan hayır, kabul etmeyeceğim.
üç yüz iki. Bir yüce gönüllülük yap ya.
Kabul etmeyeceğim Kaan.
Kabul etmiyor.
Bir yüce gönüllülük yap ya.
Tamam.
Kabul etmeyeceğim. Ne yüce gönül bir hak daha verdim. Video bitti şu an normalde.
Tamam üç yüz.
Özgür Bey. Bir şeyler.
Abi hepiniz şu an sıfır T L'desiniz, tamam mı?
üç, üç.
Hadi son kıyam artık.
Tamam. üç.
Benim yedi yüz liraya ne oldu?
Az önce tuttum.
Kaçırdı. üç yüz, üç yüz tamam.
üç yüz değil hayır. Son kıyam size. iki ile çarpma falan yok. Her gol beş yüz. Kaçıran elenir.
beş yüz, beş yüz. Beyler bir şey diyeceğim.
Para bizde.
Az önceki anlaşma hayatımda yaptığım en kötü anlaşmaydı, rezalet.
Vallahi ben öyle anlamadım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bravo! Bravo!
Ben devam edeceğim. Ben çekinmiyorum.
Benim sol tarafım onun sakat kısmı. Oraya atıyorum diye bana kızıyor. Bugün hiç oraya atmayacağım.
Yeter ki kalbi sakat olmasın.
Şaka.
Aa!
Şaka. Şaka. Abi bin lira atayım.
Oğlum bu kadar korkak olma lan.
Tamam. Oo.
Gol mü abi?
Ben gönüllülük yapmışım.
Gol. Oyna, oyna, oyna.
Kanka kayıt devam ediyor, adam da vurdu.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Oyna.
Tamam yok gol gol yok yok gol.
Baba benim bana paranın penaltıyla sıfırlanacağını söylemedi. Orada sekiz yüz metre ileride sekiz yüz metre ileride konuşmuş.
Söylemedim mi? İstediğin zaman çekilebilirsin. Ben tuttuğum an paran gider kanka.
Ha tamam. Tamam tamam.
Okey.
Ben de paramı geri alırım böyle.
Kerem hocam biraz hakkaniyetli olsan hadi söyledim mi?
Bu arada hala hala
Söyledin hocam.
Bir dakika bir
zarardayım bu arada.
<laughs> Aynen.
dakika. Söyledim mi?
Hakkaniyet.
Söyledin hocam.
Söyledim. Yorumlara bu davranışı yazın. Okey mi değil mi abi? Ben size bırakıyorum.
Bir daha bu da gol.
Öyle bir şey yok. Sıra Kerem Hoca'da.
Ya.
Herkes beş yüz T L'de.
Para dediğin ne? Elinin kiri var işte.
Ben dokuz yüz T L'mi alırım. Ya Kerem hocam yapma.
Hay.
Kaçırdın mı?
Haydi bay bay.
Sen gönlü zengin bir adamsın.
Emre Kan şuraya atacak.
Evet oraya açacak çünkü benim sakat olduğumu biliyorlar.
Evet evet. Senin durumun
Ee, Kerem hocam delikanlı adam çıktı.
yok. Beni sakatladığın için ben oraya atmam.
Ha tamam tamam.
Sakatın halinden anlarız biz.
Hadi kocabaş.
Aa! Ne oldu, sakat yerimi atamadım.
Bak bunu demiş, onu demişim bilerek atmadım işte bak.
Atamadın mı? Ha? Ha?
Rezil insan.
Ne oldu?
İnsan tebrik eder.
Ne oldu?
Rezil insan git.
Hadi orada ben gördüm senin kaş gözünü lan.
Solara git.
Kerem Hoca anlattı. Orası sakat, oraya vurun dedin. Seni de eleyeceğim.
Tamam mı?
Teker teker.
Tamam mısın?
Gel hadi.
Bu ne ya?
Ya yeter ki bu çocuğun parası gitmesin. Anladın mı?
Nasıl bir para kazanma oyunu oldu?
Gitmesin.
Hadi. Allah.
Senin paran bittiğinde ben kendi
Bak.
Herkes sıfır lira kazandı.
cebimdekini alır koyarım.
Bak bir şey söylüyorum. Şu çok büyük. Çok büyük.
Rahat bir iki var.
Yani gerçek. Kerem hocam. Ah be hocam ya. Ah be hocam. Hocam gel gel. Arkadaşlar bugün inanılmaz şeyler oldu. Gol atana iki yüz T L vermek istedim ama sonda ben biraz üstün performans mı diyelim. İyi bir performans gösterdim. Param cebimde kaldı. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bunu cidden yapacağım bu arada.
Ee, bugün totalde kaç para kazanmıştınız?
Ben yedi yüz artı üç yüz kazandım.
bin.
Sen penaltıyla bir anda sildin.
bin. Sen hocam totalde kaç kazandın?
beş.
Sen kaç kazandın?
Bir.
beş yüz mü? Kaç yaptı total? Tamam, iki bin.
bin, beş yüz, beş yüz.
Ben hep üçümüzün adına da o zaman Tema Vakfı'ndan bir bağış yapıp bu videoda böyle kapatacağım o zaman. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç gerçekten bizim için çok güzel de ilerledi. Samet'le birlikte güzel işler yaptık. Kerem hocam futbol piyasasına girdi. Emre Kaan hocam da yakında
Geliyor.
Yemek
iki
güzel işler
yaptı.
bin yirmi dört.
yapacak. iki bin yirmi dört bizim yılımız olsun. iki bin yirmi üçün son videosunda benimle olduğunuz için teşekkür ederim. iki bin yirmi dörtte daha güzel işler yapmak üzere kanala son kez bu yıl. Arkadaşlar abone olup <laughs> beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu videonun bir serisi diğer serisi de gol atana üç yüz T L olarak gider.
Bu zaten bugünün başlığı şöyle. Gol atan beş yüz lira. iki yüzü biz yalandan en başta söyledik.
Evet, evet, evet.
<laughs> Sonra hep beş yüz istiyordu yani.
O zaman emekli ka-
Seneye görüşürüz o zaman.
emekli kaleciniz kaçar.
Ah! Dur.